Selam dostlar, yeni videoya hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi bugün elimde iki tane farklı boyutlara sahip olan mousepad bulunuyor arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi Rampage'in MP21 modeli. Bunun geçen yıl incelemesini gerçekleştirmiştik arkadaşlar. Merak eden arkadaşlar varsa videonun açıklamalar kısmına linkini bırakıyorum ve videonun üst kısmına bırakıyorum arkadaşlar. Tıklayarak MP21'in inceleme videosuna bakabilirler. Ama biz bugün MP21'in abisi olan MP22 modelini inceleyeceğiz. Öncelikle MP22 modeli MP21'e göre daha büyük bir ebata sahip arkadaşlar. Mouse'un dışında klavyeyi de üstüne alıyor arkadaşlar. Masanızı bayağı bildiğiniz gibi kaplıyor. Sahip olduğu boyutlara zaten videonun ilerleyen süreçlerinde değineceğim. MP22 modelinin kutu içeriğine geldiğimizde ise kullanım kılavuzu kitapçığı kutu içerisinden çıkıyor ve RGB ışıklandırmalara gerekli enerjiyi veren micro USB bağlantı kablosu yine kutu içeriğine eklenmiş. Kutu içeriğinde mousepad arkadaşlar sarılmış bir şekilde geliyor. Size gelen modelde eğer kırışma vesaire gibi durumlar varsa benden size tavsiye, onu düz bir zemine koyup bir gün boyunca bekletin. Üzerine ağırlık falan koyun, kitap vesaire, klavye. Bir gün bekledikten sonra mousepad'in düz bir hal aldığını göreceksiniz. Devasa. Söylediğim gibi arkadaşlar bayağı büyük bir mousepad. Sahip olduğu ölçüleri ben zaten ekrana yansıtacağım. 80 santime 30 santim. Kalınlık olaraksa 3 milim. Şöyle masaya bir bırakayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi masayı hemen hemen kaplayan bir büyüklüğe sahip. Sarılmış bir şekilde geldiği için sonuçta aylardır belki kutu içerisinde bekliyor. Onun için biraz kırışma olabilir yan taraflarda. Gördüğünüz gibi esnek bir yapıya sahip. Mousepad'in üst tarafı kumaş arkadaşlar. Alt tarafı ise tırtıklı bir zemine sahip olan silikondan yapılmış. Kumaş hissiyatı gerçekten çok güzel arkadaşlar. Yumuşacık bir kumaş kullanılmış ve mouse'larda biliyorsunuz optik mouse'lar var, lazer mouse'lar var. Hiç fark etmiyor arkadaşlar. Hepsini destekliyor ve seçicilik yapmıyor. Tüm sensörlü mouse'ları bu mousepad üzerinde kullanabilirsiniz. Mousepad'in evet tabanı önemli ama tabanından daha önemli bir nokta var arkadaşlar. Mousepad'in yüzeyi. Eğer rekabetçi oyunlar oynuyorsunuz ve milisaniyeler sizler için önemli ise gerçekten mousepad'in yüzeyi sizler için çok önemli demektir. G değerinde ivmelenme özelliği oluyor. İvmelenme özelliği bize en çok ani dönüşlerde, ani reflekslerde işimize yarayan bir özellik arkadaşlar. İvmelenmeyi daha kararlı, daha stabilite bir şekilde çalıştırmak için mousepad'inizin yüzeyi gerçekten çok önemli. Ve mousepad etrafında tabii ki oyuncuların en çok sevdiği özellik olan RGB ışıklandırmalar da mevcut. MP21 modelinde de vardı. MP22 modelinde de mousepad'in etrafını tamamen saran RGB ışıklandırmalar mevcut arkadaşlar. Işıklandırma kontrolünü hemen mousepad'in sol tarafındaki kontrol kısmından yapıyoruz arkadaşlar. Buraya bir adet tuş yerleştirilmiş. Buradan tuşa dokunarak ışıklandırmaların farklı modlarına bakabiliyoruz. Ve RGB ışıklandırma olan mousepad'lere dikkat etmemiz gereken özelliklerden bir tanesi dikişleme arkadaşlar. Burada RGB yola baktığımda gayet sık şeritlerle işlendiğini, mousepad üzerine işlendiğini, dikildiğini görüyorum. Böylelikle çıkma gibi, sökülme gibi sorunlarla karşılaşmıyorsunuz.
Bağlantımızı yaptıktan sonra gördüğünüz gibi hemen mousepad etrafında ışıklandırmalar belirdi ve baktığımızda gerçekten gayet canlı ve eşit bir şekilde dağılan bir ışıklandırma olmuş arkadaşlar. Şu an nefes alıp verme modu var. Farklı renklerden farklı renklere nefes alıp vererek geçişler yapıyor. Burada kontrolcü mevcut arkadaşlar. Bu kontrolcü üzerinde bir adet tuş var. O tuşla ışıklandırmaları kontrol ediyoruz. Hemen bakalım. Bu şekilde güzel bir mod var arkadaşlar. İki farklı renk var. Sonra iki farklı bir renge geçiyor. Daha sonrasında iki farklı başka bir renge geçiyor. Bu defa daha hızlı bir şekilde geçiş yapıyor. Gördüğünüz gibi yanıp sönme efekti gibi düşünebilirsiniz. Yanıp sönerek hızlı geçişler yapıyor. Nefes alıp verme modu arkadaşlar. Nefes alıp verdikten sonra daha farklı bir renk, iki tane farklı bir renk, ona geçiş yapıyor. Ve renklerden renklere geçişler yapan daha farklı bir moda geçtik şu an. Baktığımızda arkadaşlar 10 civarında bir mod var. Sade bir şekilde yanan renkler var. Nefes alıp verme modu var. Hızlı geçiş yapacak şekilde ayarlanmış renkler arasında geçiş yapan bir mod var. Mod anlamda bence gayet yeterli arkadaşlar. Baktığımızda masamıza koyduğumuz zaman gerçekten güzel bir ışıklandırma oluyor. Geldik. Tıpkı MP21 modelinde olduğu gibi MP22 modelinde de gerçekten güzel bir mousepad ortaya çıkmış. Büyük bir mousepad arkadaşlar, masaya koyduğunuz zaman gerçekten klavyeyi, mouse'u üstüne alabiliyor ve hatta boş alanlarda kalıyor. RGB ışıklandırmalarda gerçekten çok şık ve masaya gerçekten çok ayrı bir hava katıyor. Bugün de bir videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bu tarz inceleme videolarının devamı için ve kanala destek olmak adına kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca bu videoyu beğendiyseniz bir like atın, bana ve videoya desteğinizi gösterin. Mousepad ile ilgili kafanıza takılan sorular varsa videonun yorumlar kısmına ekleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.